Selam! Dur! Dikkat!
Aziz Atatürk, bugün Türk milletinin tabiat ve şiarına en uygun idare şekli olarak 29 Ekim 1923'te ilan ettiğiniz Cumhuriyetimizin 102. yılını büyük bir onur, gurur ve coşkuyla idrak ediyoruz. 29 Ekim 1923'te egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi doğrultusunda ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma hedefiyle ilan ettiğiniz ve bizlere en değerli miras olarak emanet ettiğiniz Cumhuriyetimiz bizler için hem bir iftihar vesilesi hem de ilham kaynağı olmuştur. En büyük eseriniz olarak ifade ettiğiniz bu emanete birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde tüm kazanımlarıyla sonsuza kadar sahip çıkacak, köklü tarihimizden ve kadim değerlerimizden aldığımız ilhamla Cumhuriyetimizi yükseltmeye ve yaşatmaya devam edeceğiz. İstiklal Harbimizin ve Büyük Taarruz'un başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi zat-ı haliniz ve silah arkadaşlarınız ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kıymetli mensuplarını, gazi milletvekillerimizi, ordumuzun kahraman askerlerini, asırlardır istiklalimiz ve istikbalimiz uğruna gözlerini kırpmadan şehadete koşan aziz şehitlerimizi, İstiklal Madalyalı Samsun Mavnacılar Loncası'nın yiğit ve kahraman evlatlarını, Samsunlu milli mücadele kahramanlarımızı ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi sonsuz minnet, şükran ve rahmetle yad ediyorum. Ruhunuz şad, mekanınız cennet, makamınız âli olsun. Hayatta olan kahraman gazilerimize de sağlık, afiyet ve huzur dolu uzun ömürler diliyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Yürüyelim arkadaşlar.
Dalga dalga bayrağım, ay yıldızlı bayrağım. Dalga dalga bayrağım, ay yıldızlı bayrağım.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.